Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hay Day videosu çekiyoruz. Hay Day arkadaşlar, oyunu bilirsiniz. Çiftlik oyunu. Belki bilmeyenleriniz de vardır. Oo. Arkadaşlar, burada ben yeni 24. level atladım. Bundan dolayı bir gümüş cevheri, altın cevheri falan çok fazla var dükkanda. Arkadaşlar, önceden full şey çıkardı. Yumurtalı, pastırmalı yumurta çıkardı. Şimdi full gümüş cevheri, altın cevheri falan filan şeyler çıkıyor. Genellikle. Öyle arkadaşlar. Şimdi şuradan bir görevleri yapmaya çalışacağım. 6 tane yumurtalı omlete ihtiyacım var. Buradan hemen de alabilsem belki bir yerde denk gelirim diye bakıyorum. Ama yok gibi de yani. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi arkadaşlar, dün ben aslında bir tane Hay Day videosu çekmiştim. Burada 24. level atladık ama orada kayıt etmeyi unutmuşum. Efsaneyim arkadaşlar. Arkadaşlar, şu altın ve gümüş cevherleriyle falan görev toplanıyor mu arkadaşlar? Merak ettim de yani. Arkadaşlar, bir şunları bazıları sileceğim. Ve bekleyeceğim biraz. Arkadaşlar, bu video böyle bir 20 dakika falan olabilir, haberiniz olsun. Çok uzun sürerse de. Yani, aha evet arkadaşlar, en çok aradığım yumurtalı omlet bir tanesi geldi. Arkadaşlar, burada dün benim çektiğim videoda kaç tane vardı? 30, 60 bin vardı arkadaşlar. Şimdi 30 bin oldu. Maalesef. Çok fazla var harcadım. Arkadaşlar, şimdi ben 25. level atlamaya çalışıyorum. Dün bir şeye geçtim. 4. level. Arkadaşlar, bu arada oyun yani çok zor değil arkadaşlar. Yani bazen böyle ileriki levellerde zorluklara takılıyorsunuz ama yani çok fazla zor da değil yani arkadaşlar oyun. <clears throat> Yani o kadar zorlanacak, çok zor oyun falan filan demezsiniz yani. Çünkü o kadar zor değil. Şöyle arkadaşlar, köpeğimi besleyeyim. Kedi almaya çalışıyorum da ben bu sıralar ama yetmiyor işte.
Arkadaşlar bu arada bu cevherler çok ucuzmuş ya. Ama ben pahalıdır falan diye düşünüyorum. Çok ucuzmuş. Arkadaşlar ben de şunlardan çok birikti ya. Hiç yapamıyorum. Evet arkadaşlar, köpeğimin adı bu arada Minik. Yani bir yorumlara bir isim gelirse ve beğenilirse onu da koyarım ismi olarak. Arkadaşlar burada benim kullandığım şey Mobizen ismi. Ekran kayıt edebiliyor, sesi de kayıt edebiliyor. Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Evet. Arkadaşlar. Aa, domuz ve inek yemi. İnek yemi kalsın. İnek yemi de alalım. Ama domuz yemi de alalım. Şuradan tüm ineklere. Aa, onları da mı doyurmuşuz? Tamam. Hepsini doyurduk arkadaşlar. Domuz yemeği de alsak güzel olacak. Aldık onu da. Arkadaşlar domuzlarımızı da yani bir yıldır beslemiyorum, o kadar diyeyim. Şöyle hepsini besledik. Arkadaşlar burada sizin de HD hesabınız varsa bana gönderip beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Ben şöyle şeyimi veriyorum size. Şunu bir dakika arkadaşlar. Oo, bayağı bir şey çıkıyormuş arkadaşlar gelecekte. Gelecek şeyde. Şöyle çiçek çiçek. Küçük yaprak ağaç falan. Şunları biraz ekeyim. Arkadaşlar burada şu etkinlik bitti. Maalesef şu etkinlik artık sona ermek üzere yani. Sona erdi. Şunlar falan var. Oo hayır.
Ben buradan para alırdım, Allah kahretsin ya. Arkadaşlar para varmış ya. Ağlayacağım artık ya. Ben bunu almıştım, sonra bana kalmadı demişti. Şimdi fakir olacağım arkadaşlar. Yar fakir, ben de fakir. Benim yarim inci tatar, gerdana gerdana oy. Evet arkadaşlar, ambulans geçiyor. Evet, Pascal sonunda. Ama ilk başta çıksaydı çok daha güzel olacaktı. Neyse. Bunu buraya koyayım. Şuraya da diğer üçünü de vereyim arkadaşlar. En mantıklısı böyle. Şimdi esmer şeker görevi var. Esmer şeker birazcık zor. Bak. Arkadaşlar bu arada hangi şeyler gelsin? Videolar. FIFA Mobile atabilirim. Sonra Brawl Stars atabilirim ama Brawl Stars yani artık şeyi bitti gibi dönemi. Değil mi arkadaşlar size? Yani artık bu kadar çok sarmıyor arkadaşlar. Ben de önceden çok fazla Brawl Stars videoları falan izliyordum ama artık hiç izlemiyorum. Çok sıktı yani arkadaşlar bence Brawl Stars. O yüzden yapmıyorum Brawl Stars videosu. Yani yapmayabilirim ama siz isterseniz yaparım tabii ki de. Brawl Stars videosu. O da güzel bir oyun yani önceden. Ha, bu arada arkadaşlar tamam, şöyle hemen hepsini alayım. Bir tane şunu şöyle koyalım. Hemen bir esmer şeker istemem. O esmer şeker nerede? Aa, 5 tane istiyorum. Doğru. Doğru. Arkadaşlar esmer şeker istemeyeceğim. Ne? Gümüş kolup mu? Ha, bu şeyde öğretiyor arkadaşlar. Şu dökümcü makinesi var ya, onda öğretiliyor. Arkadaşlar ben sonra testere falan istedim. Ya şundan isteyeyim ya. İşaret kazığı mıdır nedir işte öyle bir şey. Bu arada bu da tamamlanmış.
Evet arkadaşlar, videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. 10 dakika olmuş zaten video. Yeni videolar için kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, videolarımız artık daha hızlı bir şekilde gelecek. Short videoları falan da atacağım ama daha az atacağım. Mesela önceden bir günde 15 tane falan attığım olmuştur. Ama artık daha az atacağım. Onun yerine video atacağım arkadaşlar. O yüzden görüşürüz.